Merhaba arkadaşlar, UmiKids kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber su altı çekimi yapacağız.
Evet.
Bugün havuzdayız.
Yes.
Havuzdayız. Denizde değiliz.
Evet.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım dalın.
Hadi dalalım.
Ama yani çok soğuk.
Ben de gireceğim. Benim de girmem lazım.
Ben soğuktan giremiyorum bile. Oh, kaydı. Bir de kaydırıyor buralar böyle vıcık vıcık. Anne, bir şey söyleyeceğim. Burada merdivenden böyle diğer merdivene kaydım. Çok kaygan değil mi?
Evet.
Merdivenden merdivene kayıyorsun. Gel birlikte gidelim.
Ah!
Aa, ben atlayayım ya, atlayayım.
Ben de atlayayım.
Ben atlayayım.
Ah, sen giremedin.
Hadi gidelim bakalım. Ben atlayayım.
Egeciğim ters tarafa gidersen görmez kamera. Bana gelmen lazım.
Anneciğim. Anneciğim. Vakumlar mısın? Ben vakumlayamıyorum. Oy. Oy.
<laughs> Bastır bir daha. Heh.
Yok vakumluyorum.
Vakumlu vakumlu. Atla bakın.
Tamam. Bir, iki, üç.
Dal bakalım bana. Dal bakalım.
Aslında orada gözlüğüm vakumu çıktı. Dur. Dur, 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 dur.
Gözlüğüm çıktı.
Dur, evet. Evet. Dur, dur, dur. Donum. Bir de burada basamıyorum ya, çok kötü oluyor. Dalıyorum.
Bana doğru gel bakalım.
Dalıp mı?
Evet. <laughs> Bu tatlı su havuzu biraz acı, evet.
Çok acı yalnız.
Değil mi? Ağzımın içeri. <laughs> Evet.
Çok acı.
Su acı.
Evet, klora.
Evet yani. Evet.
Ege ile birlikte bana doğru gelin bakalım.
Ay. Gerçekten ihtiyacım var, boğuluyorum.
Yat hemen. Hemen yatacaksın sırt üstü. Hadi.
Gerçekten boğuluyorum ya.
Bunlar paten gibi ya. Buz pateni gibi ayağım.
Biraz dinlenebilir miyim?
Gel bakalım bize. Ege.
Çiçeklere bakın, ne güzeller. Çiçeklere bakar mısın, ne güzeller.
Evet.
Kırmızı pembe.
Barbie'lere doğru gidiyoruz. Gidelim bakalım Barbie'lere. Mira, Barbie'leri atalım. Bakalım dibe dalarlar mı onlar? Dibe dalarlarsa onları kurtarmaya çalışalım. Tamam mı? Burada merdiven basamağı var.
Vallahi ben dalamam.
Dikkat et.
Dur anne, dur. Sakın bırakma suya.
Yok, tamam.
Sonra ben alamam.
Geldin mi? Basamağa geldin mi?
Basamak. Basamaklara takıldım.
<laughs>
Basamaklara takıldım. Ay ayağıma bir basamaklardan tekrar yüzdüm. <laughs> Ah, sonunda gidebildim.
Biz onları batıralım. Ege bize çıkartsın.
Batmıyor.
Ver bakalım batacak mı?
At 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 at.
Dur dur.
Ama bunlar batmaz ki. <laughs> Batmaz ki.
Bayağı bastı ya.
Atıyorum bunu.
At.
Yok. Bu batıyor, evet bu batıyor.
He? Çok şey derin değil değil mi?
Evet evet ya.
Batıyor. O zaman bu batıyor.
Bu yoga gibi ya.
Ah. Hey, arkadaşlar bunu bir kere biliyorum, batıyor.
Batıyor mu?
Ege batıyor bu.
Ha.
Yakala.
Bakıyor musun?
Ha, evet o battı.
Ben atayım ya.
Uattı, uattı.
Hayır, çok uzağa atarsan
Niye? Alacağım.
alacağım da ben aynı anda gelemem.
Tamam ben gelirim.
Tut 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 tut.
Ha? At.
At da bu bir, yani yakın bir yere at ki görebileyim.
Tamam sen uzaklaş. Tamam atıyorum oraya.
Batmadı ki.
Ha?
<laughs> Batmadı ki. <laughs>
Evet.
Uzun süre.
Ha.
Şöyle karşıdan gel bakalım. Ben de geleyim. Aynı anda dalalım Ege.
Tamam.
Karşılıklı gelelim. Bakalım nereden göreceğim. Dur bakalım.
Tamam.
Bekle. Bu gittikçe derinleşiyor. Havuzun bu tarafı derin.
Buralar kayıyor da oralar kaymıyor. Benim paletlerle kayıyor.
Evet. Dalabiliriz.
Evet. İki, bir.
Mira da orada mücadele veriyor. Bebekleri kurtarıyor.
Ay, buralar kayıyor.
Ben yakaladım bile hepsini.
Geliyorum biraz.
Atıyorum.
Ama sen yakala.
Yakalarım.
Evet. Dipte. Dipte.
Diğer bebeğin?
Ha?
Diğer bebeğin nerede? Batan.
Ben
Ah.
vardı.
Orada.
Bulduk bulduk.
Batmış.
Diğeri nerede?
Ne bileyim ben.
Diğeri nerede?
Bilmem.
Diğeri nerede?
Bak orada.
Diğeri nerede?
Bak orada, bak bak.
Ah buradaymış.
Sen atıyorsun, ben görüyorum.
Ben de sana alayım.
Koşmaya çalışıyorum da kayıyorum.
Aklıma,
Ha?
anne aklıma fikir geldi. Atacağım, yakalayacağım, atacağım, yakalayacağım. Atacağım, yakalayacağım, atacağım, yakalayacağım.
O ne ya? <laughs>
Ben atacağım, sen yakalayacaksın.
Ben bir tur yüzeceğim şöyle.
Çok uzunmuş.
Hadi. Attım. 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 I want to swim. But you can't. Ne geldi? Evet, önüme oturdu. Durun. Lütfen. Oh, oh.
Saçlar geldi gözüne.
Anne, anne.
Saçları bir toparla gözünden.
Dur bir dakika. Bebeğim eldiven aldı.
Nerede bebeği?
Bebeğim.
Onu oradan alma görevi senin Mira.
Nerede?
O bebeği oradan alma görevi senin.
Ha.
Nerede bebek?
Ha?
Enge.
Orada.
Ha. Ege tut.
Ya al.
Bebeği olduğundan bakmıyor. Hadi bir deneyelim.
Dene bakalım.
Yok.
Çok mu derin? Bir daha dene bakalım.
Hadi bir daha. Yok.
Bir daha dene. Az kalmıştı.
Yok yok.
Ama bayağı böyle kafanı dibe doğru sok ki. Ben de alıp alayım mı?
Nefesim tükendi.
Ya. Sen bu bebekleri tut o zaman. Ben alayım.
Ege.
Ha?
Şu bebeği alır mısın?
Ama gözünü çıkardım.
Bebeği kurtaran yok mu ya?
Bebeği kurtaran yok mu ya?
Dur dur otur kurtarırım dur.
Paletle aldım.
Kurtuldu.
Paylaş.
<laughs>
Paylaş. Çok zor. Sakın bırakma.
Bravo. Bravo.
Oley!
Oley. Oley. Şimdi kuş diğerlerinde sıra.
Diğerleri basmadı ki.
Bay bay.
UmiKids'e abone olmayı unutmayın.
Yere değiyor biliyorum.